Evet arkadaşlar, gerçekten bu sefer size bu tarafı gösteriyorum. Yani videoları bu tarafta çekiyoruz. Arkadaşlar bu tarafta bir kişinin telefonu. Böyle poşet bunun içine koyuyoruz şimdi. Şurada bir PlayStation. Bu arada bununla videosunu çekeceğiz yakında.
Evet, televizyon arkadaşlar.
Böyle kolları, üç tane kolu var. Birisi yerde, diğerleri de burada. Arkadaşlar gerçekten çok kaliteli bir konsol. Ve böyle bir bu tarafta da bir bilgisayarımız. Ve bu tarafta da akvaryumumuz. Balıklar gerçekten kakasını yapmayı çok seviyormuş. Arkadaşlar gelin bu tarafta da oyunlarımız var. Benim en sevdiğim oyun bu ve bu. Ve diğerlerini de gösterelim. Şurada arkadaşlar Call of Duty, Speed, G T A beş. Bunun videosunu çekmeyeceğiz arkadaşlar. Bununkini çekmeyeceğiz. Bu Türk oyunu. Şimdi Türkçe diyor. Şöyle koyuyorum. Tahtada bir Monopoly'miz. Şöyle bir Monopoly. Yine Enver Kralı kim olacak? Tahtada böyle hangi video çekeceğimize bakıyoruz. Böyle bir kağıt işte. Tarafta da işte böyle. İşte gerçekten video yapmak için bunlarla uğraşıyoruz yani. Bu tarafta da şarj kablosunu herkes biliyordur yani PlayStation oynayanlar. Şöyle şöyle yapıyoruz. Ve şöyle. Evet arkadaşlar gerçekten birazcık daha gösterelim. Şu tarafta bilgisayarımız. Şimdi bu taraf, bu tarafta makineler. Bunları ellemiyoruz sakın. Çocuklar ellemesin bunları. Ve bu tarafta da böyle hortum. Bu akvaryum için. Yukarıda da iki tane bilgisayarımız var. Şu aşağıda bir tane bilgisayarımız var. İşte bu şekilde yani. Beğenip abone olmayı unutmayın. Heh, bir de şöyle bir priz üçlü. Altı bir priz de var ama onu getirmeye gerek yok. Bir de şöyle bir çalılık var. Böyle. Plastik, gerçek çalılık değil tabii ki de. Bu tarafta yastıklarımız, şöyle tişörtlerimiz. İşte böyle. Beğenip ve abone olmayı unutmayın.